Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tesla'nın Tuzla'daki tesisinden aracımı teslim almaya gidiyorum. Bugüne kadarki yaşadığım deneyimleri anlatmak gerekirse eğer ki size, ay kamerayı tutamadım şimdi. Bugünkü deneyimlerimi anlatmak gerekirse size hiçbir insanla şu ana kadar muhatap olmadım. Tamamıyla yazışma üzerinden arabayı satın aldım. Hiçbir insan diyaloğum olmadı. Arabam yaklaşık olarak parasını yatırdıktan 25 gün sonra adıma tescil oldu. 5 gün sonrasında da tescil olduktan 5 gün sonrasında da teslim almaya gidiyorum. Kısaca süreci anlatmak gerekirse Mayıs ayının başında arabanın 50 bin mi 60 bin mi kaporasını yatırmıştım. 1791 bin liraya satın alıyorum bu arabayı. Arabanın 60 bin lirasını yatırdıktan sonraki 50 miydi 60 miydi tam hatırlamıyorum şu an orayı. Yanılmıyorsam 50 bin liraydı. 50 bin lira yatırdıktan sonra 1741 bin lirasını da Ağustos ayının başında yatırdım. Eylül ayının bugün 3'ü. 3'ünde de aracı teslim almaya gidiyorum. Yaklaşık 33 günlük bir paramı kullandılar. Bu da yeni çıkan kanun yönetmeliğine göre şu anda yasal değil. Maksimum 15 gün içerisinde tescil etmesi gerekiyor. Tesla burada bizim paramızla aslında Amerika'dan arabayı gemiye yüklettiği an bizden bu parayı tahsil etmiş oluyor. Aynı zamanda da şöyle de bir dezavantajı var. Bana kalırsa Tesla'nın şu ana kadarki deneyimimdeki en kötü özelliği tamamıyla bu. Tesla şu anda benimle parayı aldıktan sonra hiçbir şekilde muhatap olmuyor. Tescil tarihi neyse şudur diyor. Bana şu tarihe kadar parayı yatıracaksın dediğinde 3 günlük süre veriyor. 3 gün içerisinde parayı bana yatıracaksın diyor. Bugün Türkiye'nin ekonomik şartlarında 3 günde 2 milyon para kolay bir araya gelmiyor. Bunun ya aylar öncesinde arabanı satman gerekiyor. Eğer ki arabanı satıp alacaksan zaten çok zor bir olasılık bu şu anda. 3 gün sonra sen bu parayı eğer ki yatıramazsan da senin 50 bin lira kaporanı yakıyor. Tabi bu tüketici hakem heyetine gidildiği zaman, mahkemeye gidildiği zaman 1-2 sene içerisinde alabilirsin. Belki daha kısa bir sürede ama Tesla bunu bu şekilde öngörüyor ve parayı yatırırken de bana bu şekilde bunu bil böyle yatır diyor. 3 gün içerisinde yatıramazsan da senin hakkını yakıyor. Ben bu süre zarfında parayı da yatırdım. Sadece amacım Tesla'nın ÖTV indiriminden yararlanmış olması ve Tesla'yı merak ettiğim için sıfır Tesla alımı nasıl gerçekleşiyor bunu merak ettiğim için yaptım. Ama Tesla'nın dezavantajları burada çok fazla. Bu konunun içeriğini aynı şekilde TOGG'da da belirtmiştim. Kazıklandığımı, kuradan bana çıktığı için enayi yerine konulduğumu anlatmıştım. Onu da TOGG videomda yine izleyebilirsiniz. Şu an Tesla'yı teslim alma noktası Tuzla. Bence İstanbul'da çok uzun bir noktada, uzak bir noktada. Daha yakın bir noktalardan teslim edilebilir. Daha yakın bir noktaya teslimatını sağlamasını istediğim zaman bana yaklaşık olarak 15 bin lira çekici ücreti olacağını belirtmişler. Ben de bunu kabul etmedim. Kendim gidiyorum bu aracı teslim almaya. Bu da bir dezavantajı. Tesla global bir marka. Hiç insanla muhatap olmadan bile malını satıyor. Şu an orada nasıl talep görüyor? Kaç kişi teslim alıyor? Teslimat süreçleri nasıl gerçekleşiyor? Yani teslimatta da şu an mobil uygulama üzerinden yapacağız. Yine insanla muhatap olmayacağız. İnsansız olarak aracı teslim alacağız. Bakalım bu süreci de orada izleyeceğiz. Şu an yoldayız. Heyecanlı bir şekilde Tesla'mızı teslim almaya gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi teslimat noktasına geldik. TOGG aracı teslim alıyoruz.
Şey TOGG değil ya. Tuzla'daki Tesla'nın teslimat noktasına geldik. Aracımızı <coughs> bulduk. Aracımız içeride. Şu an karşımızda yatıyor. Şöyle göstereyim teslimat noktasındaki araçları size. Burada bir sürü tabii ki teslimata hazırlanan araçlar da var. Şimdi aracımızı teslim alacağız. Yetkili bir arkadaş gelecek. Aracı kontrol edeceğiz. Aracımıza çizik, boya, hata, bir kaza bir şey olmuş mu? Bunları kontrol edeceğiz. Bunları kontrol ettikten sonra telefonumuzu araç anahtarı moduna ayarlayacağız. Akabinde aracımızı açacağız ve buradan alıp yola çıkacağız. Yola çıktıktan sonraki yol deneyimleri Tesla'nın diğer elektrikli arabalardan, TOGG'dan, Taycan'dan, efendime söyleyeyim iX'ten farkı nedir? Daha mı iyidir, daha mı kötüdür? Bunları da yol güzergahında konuşacağız.
Buradan herhalde.
Evet. Geç geç abi.
Onun haricinde vitesten bahsedeyim. Sağ kol vites. Aşağı çektiğimde D'ye alıyorum vitesi. Sol üstte de nerede olduğunuzu görebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şu an Tesla teslimat noktasında Tesla aracımızı satın aldık. Allah kazasız belasız binmeyi, karıyla da bize satmayı nasip etsin diyorum. İçerideki temsilci arkadaş bize aracın iç özelliklerini anlattı. Ondan sonra aracınızı teslim alıp çıkabilirsiniz dedi. Telefonumuzdan aktif ettik. Akabinde bize kartlar verdiler. Şöyle anlatmak gerekirse arabanın içerisinden şöyle bir kart çıkıyor. Böyle bir cüzdan gibi. Cüzdanın içerisinde iki tane kredi kartı var. Bunlar arabayı çalıştırmaya yarıyor. Arabanın genel ekranı vesairesi bunlar. Güzel bir araç umarım. Güzel bir sürüş keyfi alırız umarım. Bunları da yol güzergahı boyunca öğreneceğiz artık. Göreceğiz.
Bir taraftan üst tavanda götüne baktım mı X5 gibi duruyor.